Ne varsa her şey hatırımda, sanki daha dünmüş gibi.
Biga ticari hayatı geçmişten beri çok zengin. Köyü çok olduğu için, Biga konumu gereği de kalabalık bir nüfus da barındırdığı için ticari hayatı çok zengin. Hem Kömürcüoğulları hem Ünverler ve hem sonradan da bir zorunluluk gereği Şahinler ticari hayatın içinde. Önce İsmail abi seninle başlayalım. Senin baban aslında öğretmendi. Türkiye İşçi Partisi'nin yöneticilerindendi. Öğretmenlikten ayrılmak zorunda kaldı politik düşünceleri nedeniyle ve bir kırtasiyeci dükkanı açtı. Hepimiz ders yılı başlarken kitabımızı, defterimizi, kalemimizi almak için önce oraya koşuyorduk. Neden biz önce oraya koşuyorduk? Şunu da hemen belirteyim. İşte babam falan önce Selahattin Bey'e gidin diyorlardı. Sanırım böyle bir eğitim camiasında, işte benim babam da okulu hademe olduğu için öğretmenlerle falan beraber bir destek duygusu vardı. Selahattin Bey'den öncelikle alması gerekir diye. Tabii babam da bizi çok kovuyordu. Çok da asabi bir adamdı ama gene de önce oraya gidiyorduk. Biga'da kırtasiyeciliğin gelişmesinde ve kitap satışı da yapıyorduk. Sonradan edebiyat kitapları da alıyorduk. Özel bir yeri olmuştu babanın. Seninle başlayalım. Küçücük bir dükkan vardı ama kırtasiye ve kitap satışında unutulmaz bir yer elde etmişti. Neler hatırlıyorsun?
Ya senin de söylediğin gibi İbrahim, senin de söylediğin gibi bir takım nedenlerle öğretmenlikten ayrılmak zorunda kaldı babam. Yani Savaştepe Köy Enstitüsü mezunu bir idealist öğretmen sonuçta. 20 yıl öğretmenlik yapıp ayrılmak zorunda kalınca ve de 20 yıl maaşlı çalışmış bir insanın ticaret yapma becerisi falan olmaz zaten, yani olamaz da. Ne yapacak? İki çocuk, evde hanım, ev geçindirmek zorunda. Senin demin anlattığın gibi öğretmen camiası, TÖPDER camiası, o dönemde hangi şeyler varsa öğretmen camiası el birliğiyle ne olacak, ne gidecek? Selahattin Hoca da bir şekilde hayatını devam ettirip mücadelesini devam etsin. Sonra ona karar verdiler. Yani kitap kırtasiye dükkanı açarak hayatını devam ettireceğini düşündüler. Babama söylediler. Babam da memnuniyetle kabul etti tabii. Açtıktan sonra ve bir kuruş sermaye olmadan açıldı orası. Tesadüf eseri, ben bizzat biliyorum. İstanbul'dan bütün kırtasiye ve kitaplar alınıyordu.
İstanbul'daki hem kırtasiye tedarikini sağladığı yer hem de kitapları sağladığı yerlerin sahipleriyle bizzat görüştü babam. Babamın özel durumunda gördükleri için tek bir lira almadan o dükkanı doldurdular. Ve İbrahim, senin çok güzel yakaladığın gibi öğretmen arkadaşları da, okullarda çalışanlar da destek olsun diye öğrencileri öncelikle bizim dükkana yolluyorlardı. Hatta okulun gereksinimlerini bizim dükkandan aldırıyorlardı. O kısmı ticaretin başlangıcı ama ondan sonraki kısmı bence çok daha önemli. Sen birazcık bahsettin. Ben iddia ediyorum ki Biga'da bir okuma alışkanlığı varsa belli bir kesimin içinde, o okuma alışkanlığı Selahattin Şahin'in Şahin Okullar Pazarı Kitap Kırtasiye Dükkanı'ndan kaynaklanmıştır diye düşünüyorum. Neden? Özellikle öğretmenler ve bürokraside çalışanlar diyelim, memur kesiminde olanlar kitap talebinde bulunuyorlar. Ya ne okuyacağız, ne edeceğiz türünden. Babam da araştırıyordu. Hemen yayın evi sahipleri direkt arkadaşıydı. İnkılap Akası'ndan, Remzi Kitabevi, yani bütün yayın evlerinin sahipleri direkt arkadaşıydı babamın. Onlarla konuşuyordu. Diyor ki ben buradaki öğretmenleri, öğrencileri, çalışan memurları kitap okuma alışkanlığı edindireceğim. Bana kitap verin. Ve oradan kitapları getirtiyordu. Yine peşin para vermeden. Arkadaşlar 12 ay taksitle, 12 ay taksitle kitap satışı yaptı. Binlerce kitap, binlerce. Yani aşk romanları da var, edebi romanlar da var, dünya klasikleri de var. Her türlüsü ama her türlüsü. 12 ay taksitle satış yapıyordu. Hiç unutmuyorum. Bizim dükkanda kime kaç taksitle hangi kitap satıldı diye bir tek not tutulmadı. Bir tek not tutulmadı. Herkes kendi sorumluluğunu bilip taksit zamanı gelip taksitlerini verirdi. Ve böyle güzel güzellikler yaşadık yani sonuçta. Neyse ki Allah'tan Sayın Ecevit tekrar iktidara geldiği zaman o haksızlıkları bertaraf etti. Tekrar öğretmenliğine döndü. Öğretmenliğini bir müddet daha yaparak emekliliğini kazandı. Yine devam etti kitap kırtasiye ama yaş olarak çok erken yaşta, 61 yaşında vefat etti ve kapatmak zorunda kaldık.
Evet.
O kitap satışıyla ilgili bir şey daha var. Ben de onu paylaşayım. Yerel basında bir köşe çıkıyordu. Bu hafta Biga'da en çok satan kitaplar diye. Zaten kitapçı da bir tek Selahattin amca vardı. Bir de Teoman Gökçen'de biraz kitap satıldı. Başka da öyle kitap satan yer yoktu. Büyük bir ihtimalle herhalde babanın dükkanından en çok satan kitaplar alınıp bestseller gibi, yerel bestseller gibi diyelim, paylaşılıyordu. En çok satan birinci sırada, ikinci sırada, üçüncü sırada diye. O da belki bir teşvik oluyordu kitap okumaya.
Tahmin ediyorum, tahmin ediyorum. Ama o dükkana gelip de kitap alan memurları, çalışanları, öğretmenleri görünce gerçekten çok mutlu oluyorlardı onlar. Hatta ve hatta öğrencilerden de gelenler olurdu. Onlara da taksitle verirdi ama sonradan o taksitlerin hiçbirisini almazdı öğrencilerden.
Evet, öyle de destekliyordu.
Şahin Okullar Pazarı'ndan aldığım bir kitap.
Yapma ya.
Evet. Bak. Sonradan notunu almışım buraya. 1970'lerin sonu Şahin Okullar Pazarı Biga
Vay be.
yazmışım.
İsmail, o kitabı ben en kısa zamanda senden alıp okumak istiyorum.
Olur abi.
Senin olsun o kitap, senin olsun.
<laughs>
Bunu alırken dükkanda Erdal Sezgin de vardı. Bir kişi daha vardı. Üç kişi oturuyorlardı. Ben girip eşindim eşindim. En ucuz buydu. 5 liraydı zannediyorum. Bunu aldım ve gerçekten hayatımı etkileyen kitaplardan biridir bu. Busbecq'in Türk Mektupları, Hüseyin Cahit Yalçın çevirisi. Arada hala okurum arada. Çok enteresan. Remzi Kitabevi'nin bir kitabı.
Valla o elindeki kitap çok değerli.
Benim için öyle.
Gerçekten.
Senin için de öyle eminim abi.
Kesinlikle. Yani şu anda tam kalbimden vurdun yani beni.
Aydoğan abi, ben sana sormak istiyordum. Bigalıların çok iyi giyindiğini, ta eskiden beri çok iyi giyindiğini biz bu İsmail'le sözlü tarih çalışması yaparken hep vurgulamışlardı. Hep anlatmışlardı eskiler. Daha sonraki yıllar 60'lardan itibaren Biga'nın giyimini sizin belirlediğinizi ben biliyorum.
Evet.
Özellikle senin belirlediğini biliyorum 70'lere doğru. Bize o günlerden biraz anlatır mısın? Giyimi, kuşamı, o anlamdaki ticareti.
Hemen anlatayım. Zaten benim babam manifaturacıydı. Manifatura ve tuhafiye yapılıyordu. Biga'nın 112 tane köyü var. Ali'nin babası da Hacı Ali Osmanlar. Onlar da biraz daha mal getirirlerdi. Yani kasabalıya, Biga halkına hitap eden tarzda şeyler getirirlerdi.
Evet, ona da soracağız. Evet.
74'te ben işte okulu, üniversiteyi bıraktım, geldim, döndüm Biga'ya.
Ve dedim ki babama ben ticaret yapacağım ama bu işi yapmam böyle. Ben konfeksiyona dönmek istiyorum. Tamam oğlum dedi. Zaten ben yaşlandım. Ne istiyorsan onu yap dedi. Ben ilk iş elimdeki malı bir erittik. Manifaturayı erittik. Bu 6-7 ay kadar sürdü. Mal azalınca dükkanda bir restorasyon yaptık. İlk defa alüminyum çerçeve Biga'ya gelmiş. Yeni daha çıkıyor. Alüminyum çerçeveyi işte o zaman Dişçi Tevfik ve ben ikimiz aynı anda Komünist Mehmet dediğimiz Mehmet Karadal'a yaptırdık.
Bu arada kaç yılıydı o?
Bir dakika, 77, 76, 70, 75, 76, 77 de değil, 75 yılı.
Ben lisede bütün yaz tatillerinin tamamında Mehmet abinin yanında çıraklık yaptım.
Öyle mi?
Tabii şeyinde o alüminyum doğramayı öğrenmiştim. Evet, devam et abi.
Rahmetli dayım İbrahim Dizman çok iyi tanır onu, bir röportaj falan yapmış. Süleyman Alça bir gün geldi dükkana. Ya dedi bu Aydoğan dedi Hasan Efendi'yi batıracak dedi. Bir sürü dedi masraf ediyor, değişik tadilat yapıyor falan filan. Öyle biz işte konfeksiyona girdik. Tabii başladık kaliteli ürünler getirmeye. Yok o zamanın ünlü markaları, Karacalar bilmem neler. Ve alıcı da buluyordu. Örneğin Komyaka diye bir gömlek çıkardılar Türkiye'de. Hiç şey istemiyor. Yıkandıktan sonra kola mola yapılmıyor. Yakalar olduğu gibi şey gibi böyle sert, içine plastik bir malzeme kullanıyorlar. Balinanın yerinde. Ben onlardan getirdim. İlk müşterisi de şey oldu. Rahmetli Pişirgen Mehmet. Ama ben korktum satamayız diye 6 tane gömlek getirmiştim. Dedi ki ya benim neyi gömlekleri mi?
Nereden almıştın onu Aydoğan? Kimden? Ne, o köşedekinden mi?
Gürevi gömlekleriydi.
Gürel evinden değil mi?
Aşağıda Sultanahmet'ten.
Tamam, tamam, tamam.
Ha,
Gürel evi.
Pişirgen Mehmet dedi ki yok dedi ben de bundan kendime de alacağım, elemanlarıma da bundan giydireceğim dedi. Pahalı da gömlek satılmaz diye ben korkmuşum, 6 tane almışım. Neyse biz tamam Mehmet abi dedik getiririz kaç tane istersen. Ve ben sipariş üstüne sipariş veriyorum. Şaşırdı Hasan Gürel de. Dedi ki ya maşallah Biga'da nasıl bu kadar satıyorsun bunları sen? Biz büyük illerde bile Balıkesir'de bilmem nerede bile bu kadar mal göndermiyoruz. Vallahi dedim işte Biga meraklı böyle bir yer.
Reklamlar da oluyordu. Basında reklam veriyordun.
Ha basında reklamda O zaman işte gazetelerde muhabirlik yapıyoruz, yerel basında yazı yazıyoruz falan. O nedenle benim reklamlarımı bedava koyuyorlardı <laughs> arkadaşlar, gazeteci arkadaşlar. Hem de teşvik olsun diye reklam kültürü de o kadar gelişmemiş. Dolayısıyla o reklamları da çıkartıyorduk. Ama şeylere de verdim yani destek olma amacıyla okulların yıllıklarına falan ücret mukabili de reklam veriyordum.
Ali abiye ben bir sorum var. Ticaret falan yaparak başlamış aile Biga'ya geldiği zaman ama bu Kömürcüoğlu adı nereden geliyor, soyadı?
Oh, çok ileri, çok gerilere gideceğiz <laughs> İsmail.
Abi çok değil, 34 senesi ya.
Tamam, yok, yok, daha çok gerilere o. Şimdi babamın dedesinin babası şeyde zamanında arazi Ovacıklık şey tarafında, Akkayrak tarafındaki arazilerde varken şeyler Biga'nın odun kömürü oraya gelen, tahmin ediyorum Yenice taraflarından gelen bu işten anlayan köylüler geliyormuş. Onun arazilerinde işte ağaçları falan oradan kesiyorlar demek ki.
Evet.
Orada kömür yapıyorlarmış. O kömürleri Biga'ya getirip satıyorlarmış. Oradan kalma kömürcü dede şeklinde bir lakap çıkmış o dedeyle ilgili. Yani kömürcü dede demişler. Yani kendisi kömür yapıp satmıyor ama onun orada yerlerinde getirip kömür yaptıkları için adı kömürcü dedeye çıkmış. Kömürcü soyadı oradan geliyor.
Evet.
Kömürcü dede lafı oradan geliyor.
Hala Kırkkeçi'de giderken yolda görürüz kömür yapanları.
Var tabii tabii tabii. O tarafta hala yapılıyor işte.
Tabii. Oralarda yapılıyor.
Doğru doğru. Tabii tabii.
Çünkü meşe ormanı yoğun orada.
Tabii.
Oradan
Evet.
Evet.
kaynaklanıyor değil mi?
İşte dedelerden kalma, babalardan kalma bize doğru geldi manifaturacılık. Esas dükkanın yeri Köfteci Akif'in eski dükkanı. Evet, şu andaki değil de bundan evvelki dükkanı, köşe.
Karşısı zaten. Karşıda.
Manifaturacı dükkanı oradaydı. Sonra aşağıya çarşıdaki dükkanlara indik. Ben 63 yılında üniversiteye gittim. Babam geldi beni Mahmutpaşa'da, Sultanhamam'da gezdirdi. Beni tanıştırdı şeylerle,
Tüccarlarla.
tüccarlarla. Dükkanları gösterdi. Beraberce mal aldık. Bundan sonra da dedi <laughs> sen alırsın malları dedi. Döndü Biga'ya. Ondan sonra mallar hep onlar telefon etti. Bilmem ne yaptı. Gittik geldik. Bütün malları İstanbul'dan ben alıyordum. Bir ara bir atılım yaptım ben tabii İstanbul'da kalınca. İnsan bir şeyler atılıyor. Aklına bir şeyler geliyor. İki tane büyük dükkanın iki girişine, ortada kapı, iki tane yan girişe 4'er metrekarelik iki tane kocaman vitrin yaptım. O zaman vitrincilik çok modaydı.
Arada geliyordum bir ay, bir iki ayda bir İstanbul'daki İstiklal Caddesi'ndeki vitrinleri geziyordum. Oralardan gördüklerimle, ettiklerimle ilham alarak geliyordum, vitrinler yapıyordum. Şeyli vitrin. Nasıl diyelim ona? Konulu vitrinler.
Dekorlu, dekorlu, dekorlu.
Mesela
Konulu ve dekorlu. Dekorlu. Mesela bir tane vitrin yapmıştım. Çeşme koydum. Bir çeşme yaptım. Kartonlardan, şeylerden elde ettim. Bir çeşme yaptım. Yanına bir şeyler daha ilave ettim onu falan. Ya şu çeşmenin üstüne dedim bir yazı yazayım dedim. Ne yazayım? Aa bu hayat yazayım dedim. Baba dedim ya şuraya bir yazsana aa bu hayat. Vallahi dedi Hasan Efendi dedi daha iyi bilir ya dedi. Ali dedi sen Hasan Efendi'ye yazdır onu dedi. Aydoğan'ın babasına.
eski yazı mı yazacağız?
Tabii eski yazı yazacağım. Yani daha şeylik olsun. Havalı olsun hesabı. Ondan sonra gittim Hasan amcaya, yazdı o. Ben de koydum onu çeşmenin başına. De uzun yıllar ben aldım gittim ettim. Sonra yedek subaylıktan dönüşte falan manifaturacılık falan beğenmedim. Bıraktım. Zor geldi bana. Ondan sonra işte halıcılık üzerine döndüm. Halı da vardı zaten. Halı beyaz eşyaya döndüm ondan sonra. Öyle devam ettirdim yani.
Ne varsa her şey hatırımda, sanki daha dünmüş gibi.